Diğer belge tiplerimizi incelemeye başlayalım. Örneğin 47-55 belgelerimiz var. 47 belgesini seçecek olursak bize tasfiye halinde bir firmaya bu belge verilemez uyarısı veriyor. Çünkü biz şu anda tasfiye halinde bir firmayı seçmişiz. Tasfiye halinde seçilen firmalarda bazı belgelerde bu uyarı gelecektir. Tasfiye halindeki bir firmanın merkez nakli yapamamasından kaynaklı 55 belgesi verilememekte veya tasfiye halindeyken yetki belgesi de verilmiyor. Verileceği zaman da tasfiye halinde firmaya bu belge verilemez uyarısı ilgili TSM memuruna gösteriliyor. Onun dışındaki belgeler verilebilmektedir ve bununla ilgili olarak da alanlar açıktır. Örneğin iflas konkordato belgesi de verilemez tasfiye halindeki bir firmaya. Onunla ilgili verileceği zaman da bu uyarı gelmektedir. Ama sicil tasdiknamesi belgesi verilebilmektedir. Firma temsilcisi ilgili kişiyi seçilip daha sonrasında bu kişiyle ilgili bir açıklama yapılması gerekiyorsa o açıklama alanı doldurularak ve belge imzalayacak olan kişi seçilerek ilgili belge üretilebilir. Evrak giden evrak olarak diğer belgelerdeki gibi kaydedilir. Belge oluştur butonuyla da sicil tasdiknamesi belgesi ekranda görüldüğü gibi üretilmektedir. Üst kısım diğer belge standartlarında olduğu gibi firmanın genel bilgileri, adres, tür, tescil tarihi, ünvan, mersis numarası, tescil durumu, uyruk bilgileri verilmekte. İlgili temsilcinin bilgileri gösterilmekte. Firma üzerinde bu belgeyle ilgili olarak kısıtlama varsa o da belge üzerine gelmektedir. En aşağıda belgeyi kimin hazırladığı, burada ise belgeyi kimin imzalayacağı bilgisi gösterilmekte. Giden evrak numarası da şuradaki alana gelmektedir.